Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere biraz önce Euro dolar paritesindeki dirençten altın fiyatlarındaki dirençler iki bölgede de aynı ortalamadan dirençlerden döndüklerini görüyoruz ve zaten beklediğimiz, işaret etmiş olduğumuz noktalar ama hareketli ortalamaların altında kapanışlar yok. Bu en azından altının biraz daha tutunma isteğini gösteriyor. Bu da dünden itibaren, daha doğrusu bir gün öncesinden itibaren gram altında da içeride bir tutunma isteği, geçici yükselişler olabilir mesajı vermiştik. Bunlar şu an için gerçekleşmeye aday gibi gözüküyor. Eğer ons altın tarafında 1251 kapanışını dikkate alacak olursak, hemen 1251 kapanışını dikkate aldığımızda bugün için 48-50 bölgesi önemli destek aralığı olarak karşımıza çıkıyor. Ya da zaten görülen seviyeler şu an 1252 bölgesinde olduğunu görüyoruz. En yüksek 1253, ortalama 1249. Hemen isterseniz buradan 4 saatlik grafiğe bakalım. Evet, 4 saatlik grafik halihazırda çok güçlü değil. Yatay bölgede 1253, hemen tablomuzda 1254'ün güçlü direnç olmaya devam edebileceğini söyleyebiliriz. Saatlik grafiğe baktığımızda da aynı şekilde 54, aşağıda da 1250 49 önemli destek aralığı. Şu an için sıkışan bir hareket izlenimi söz konusu. 30 dakikalık grafiğe baktığımızda da şu an için dirençlere yakın ama aşağıda da 1250 üzerinde kalmak isteyen yatay bir hareket izlenimi veriyor. 1200 hemen şuradan günlük ortalamanın da geçtiği seviye 1248, 1249 altında kapanış oluşmadığı müddetçe bu sıkışma devam edecektir. Ama yukarıda özellikle 1248'in altında kapanışlar görecek olursak bu biraz daha kar realizasyonu devam edebilir. Bu anlamda ortalama çok önemli. Alttaki ortalama iyi bir destek günlüklere baktığımızda, yukarıdaki mavi ortalama 1258 çok kuvvetli direnç. Buranın geçilmesi adeta çok güçlü bir yükseliş getirecektir. Onun için zorlu bir bölge. Düşüş sonrası tepkinin gelmesi ve zayıflama eğiliminin zayıf olması, yani daha doğrusu zayıflama isteğinin az olması burada tutunabileceğini, hatta zaman zaman tekrar ihlaller getirebileceğini bize gösteriyor. Haftalıklar, aylıklar tarafı önemli. Yani gerilemeler olsa da bir fırsat olabilir, alış fırsatı olabilir. Ama biz yukarıda 1258 üzerinde hareket kapanış görecek olursak ralliye hazırlıklı olmak lazım. Altın fiyatlarında şu an için sıkışan dar bir aralıkta seyir göreceğiz gibi gözüküyor. Özellikle gram altın tarafına eğer bakacak olursak arkadaşlar, gram altın tarafında şu an hemen bakalım kaydımız devam ediyor mu? Evet, kaydımız devam ediyor. Gram altın tarafındaysa dün 147.700 görüldü ki bu noktadan bahsetmeye çalışmıştık. Şu an için ortalamaların üzerine bugün bu anlamda önemli çünkü 146 üzerinde kapanış görecek olursak hemen şöyle bir kapanışta 147.200 olarak ons altında dünkü kapanışı girelim. 147 250 olarak girelim. Haftalıklarda 146 üzerindeki hareket zaten bu seviyeleri 147 300, 147 800'leri işaret ediyordu. 146 400 üzerinde olduğu müddetçe şu an görmüş olduğunuz o seviye zaten günlüklerde de bizim dikkat çektiğimiz seviye, çok önemli destek bölgesi. Bunun üzerinde kaldığı müddetçe bu hareket yukarı doğru sıkışan şekilde devam edecektir. Sonrası, özellikle sonrası çok önemli çünkü 148 149 üzerinde hareketin başlaması, doların içeride güçlü kalması veya dünya altın fiyatlarının biraz daha yükselmesi isteği ancak tekrar bu seviyelerin üzerine getirebilir ama önemli bir bariyer, bir direnç karşısındayız. En azından şu an için önemli bir direnç bölgesindeyiz diyoruz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Altın fiyatlarında orta uzun vade için düşüş beklentimiz devam ediyor. Ama kısa vadede şu günden itibaren beklediğimiz tepki hareketi şu an için en azından beklediğimiz çerçevede, beklediğimiz aralıkta devam ediyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar diyorum. Halil Recber piyasaları izleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube sayfamızdan abone olabilirsiniz. 31 Aralık 2017 tarihinde Twitter'dan da tamamen çekilip sadece YouTube üzerinden yorumlara başlayacağız. Devam edeceğiz. Tabii ki burada özellikle eğitimlerimize gelen ve ders notlarımızı alanlarla bunları artık paylaşmayı düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de bilgi çok değersiz ama önemli, milyon kazanılan bilgiler çok değerli. Biz de bunun farkındayız. Herkese bol kazançlar diyorum. Görüşmek dileğiyle.